Peki Emir Sultan Camisi hakkında aklınızda ne kaldı acaba Seyit Ali?
Ee,
Ne izledik biz az önce?
e, hatırlama, hatırlamıyorum, unuttum sanki.
Birazcık unuttun. Uludağ'ın eteklerindeymiş. Bursa'da Uludağ var. Kayak yapmaya gidiyorlar.
Evet.
Biliyorsun değil mi? Uludağ'ın eteklerindeymiş. Peki Emir Sultan'ın eşi kimmiş? Bir padişahın kızı mı? Kimmiş Bilge?
At.
Hundi Hatun. Sen de hatırladın mı?
Tabii.
Peki Hundi Hatun'un babası kimmiş?
Yıldırım Beyazıt.
Yıldırım Beyazıt'mış, evet. Peki bu cami Emir Sultan hayattayken mi yapılmış, daha sonra mı yapılmış? Yade?
Daha sonra.
Daha sonra, onun vefatından sonra yapılmış. Bu camiyi ne zaman yapmışlar biliyor musunuz? Yıldırım Bayezid Niğbolu zaferinden dönerken yirmi cami yaptırmayı adamış. Yani zafer kazanmış ve demiş ki yirmi tane cami yaptıracağım. Ama Emir Sultan da ona demiş ki yirmi cami yapmak yerine şuraya yirmi kubbeli bir cami yap demiş. yirmi kubbeli camiyi yapınca yirmi cami yapmış gibi adağını da yerine getirmiş olduğu söylenir. Tabii yirmi kubbeli olunca çok daha büyük oluyor değil mi? Büyük bir cami yaptırmış. İnsanların orada ibadet edeceği, ilim tahsil edeceği, birçok şey öğreneceği bir mekan olmuş orası.